dördüncü. Ramses Mezarı, Eski Mısır'ın Yeni Krallık döneminde yirminci Hanedanlık firavunlarından birine aittir ve Krallar Vadisi'nde yer almaktadır. dördüncü. Ramses milattan önce bin yüz elli altı ila bin yüz elli yılları arasında hüküm sürmüştür ve mezarı, bu dönemin önemli bir mimari ve sanatsal eseridir. dördüncü. Ramses kimdir? Hükümdarlık dönemi. dördüncü. Ramses babası üçüncü. Ramses'in ölümünden sonra tahta geçmiştir. Hükümdarlığı, iç huzursuzluklar ve ekonomik zorluklar ile karakterize edilmiştir. Ancak yine de Mısır'ın kültürel ve dini hayatında önemli bir rol oynamıştır. Politik ve dini faaliyetler. dördüncü. Ramses büyük inşaat projeleri ve dini törenlerle tanınır. Karnak ve Luksor tapınaklarında çeşitli yapı çalışmaları yürütmüştür. dördüncü. Ramses Mezarı K V iki Konumu ve Keşfi. dördüncü. Ramses'in mezarı, Krallar Vadisi'nde, K V iki olarak bilinen mezardır. Krallar Vadisi, Mısır'ın Luksor kentinin batısında yer alır ve birçok firavunun mezarına ev sahipliği yapar. K V iki Krallar Vadisi'nin girişine oldukça yakın bir konumda bulunur. Mimari özellikler, giriş ve koridorlar, mezara geniş bir girişten girilir ve uzun bir ana koridorla devam edilir. Koridorlar, Firavun'un zaferlerini ve dini sahneleri betimleyen rölyeflerle süslenmiştir. Mezar odası, ana mezar odası, büyük bir dikdörtgen oda olup, dördüncü taş lahitinin bulunduğu yerdir. Odanın duvarları ve tavanı, renkli hieroglifler ve dini sahnelerle kaplıdır. Sanatsal ve dini süslemeler, kitaplar ve yazıtlar, mezar, Ölüler Kitabı ve Amduat Kitabı gibi dini metinlerden sahnelerle süslenmiştir. Bu yazıtlar, Firavun'un ölümden sonraki yaşamında koruyucu tanrılar tarafından karşılanmasını ve ona rehberlik edilmesini amaçlar. Tanrı tasvirleri, duvarlarda Osiris ve Anubis gibi tanrılar betimlenmiştir. Bu tanrılar, Firavun'un ruhuna rehberlik edecek ve onu koruyacaktır. Mezarın keşfi ve araştırmalar, mezarı ilk olarak bin yedi yüz otuz yedide Richard Pococke tarafından keşfedilmiştir. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda daha detaylı kazılar ve araştırmalar yapılmış, mezarın sanatsal ve tarihi önemi ortaya konmuştur. dördüncü. Ramses mezarının önemi sanat ve mimarlık, mezardaki duvar resimleri ve hieroglifler, eski Mısır sanatının ve dininin önemli örnekleridir. Bu resimler, hem estetik hem de dini açıdan büyük değer taşır. Tarihi değer, mezarda bulunan yazıtlar ve rölyefler. dördüncü. Ramses'in hükümdarlığı ve dönemin sosyal, ekonomik ve dini durumu hakkında önemli bilgiler sunar. Turistik çekim merkezi. dördüncü. Ramses'in mezarı, Krallar Vadisi'ni ziyaret turistler için popüler bir duraktır. Mezardaki detaylı süslemeler ve Firavun'un ölümden sonraki yaşamına dair betimlemeler, ziyaretçilerin büyük ilgisini çeker. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.